Selamlar sevgili dostlar. Kayıtlardan gelen bir maç bu. Fakat ne yazık ki motor seslerini bir türlü getiremedim kaydın. İleri aldım, geri sardım. Sağa gittim, sola gittim, açtım, kapattım, yok. Motor sesleri gelmiyor. Ama güzel bir maç çıkmış. Akif Emre kardeşimden. Niki Süper Cool Memur iş başında. Hani maçı boşa gitmesin diye paylaşmak istedim. Kolay kolay öyle motor sesleri gelmeyen maçları paylaşmam ama dedim istisna yapalım Akif için. Bazen böyle replay dosyalarında ufak bozulmalar motor seslerinin gelmemesine neden olabiliyor. İleri geri yaptığımız zaman tekrar açılıyordu. Fakat bu kayıtta bir türlü açamadım. Kanopenere gider ayak bir tane 750 saplıyor. Bu arada şöyle normal mermisi arkadaşlar 265 deliyor. 700 alfalı. Şöyle bir bakalım. Gold 330 deliyor. Patlayıcısı ise 90 delip 900 vuruyor. BZ 79'u ben de açtım arkadaşlar. Gayet sağlam bir tank. Yani Akif azıkla donanımlarıyla 12.69'a kadar düşürmüş yüklemesini. Gerçekten denk getirdiği zaman can yakan bir tank. Yüksek alfasıyla. 10 ve 11 seviyelerin olduğu Balıkçı Koyun'da bir maç. Biliyorsunuz Balıkçı Koyun'da bu taraf arkadaşlar rakip ağır tankların genelde oynadığı bölge. Buraya agresif bir giriş yaptı. Tam atış yapacaktı. Ama yine de yapabiliyor. 60 TP'ye 719'u vuruyor. Bolt mermi kullanmadı şimdiye kadar. Dikkat ettiğim kadarıyla. AP mermisiyle iş yapmaya devam ediyor.
BZ79'daki ekstra özellik şu arkadaşlar, diğer BZ'lere nazaran. Şu kenarda gördüğünüz cam barı, turbo barı sınırsız kullanabiliyorsunuz. Ama sizden tek bir şart istiyor. Diyelim ki bastınız biraz, istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Diğer şey gibi değil. BZ75'teki gibi değil. İstediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Şöyle beyaz halde olduğu her zaman kullanabiliyorsunuz. Ama çok ısındığı zaman kırmızıya dönüyor ve belirli bir süre kullanamıyorsunuz. İşlem yapmıyor. Soğuması gerekiyor. Ama sınırsız, yani sonsuz bir turbo döngüsü de gerçekten iyi oluyor. Kimi anlarda bayağı bir avantaj sağlıyor diyebilirim. Alt plakadan KR1'e de bir 739 vuruyor. KR1 ölmeye niyetlendi kardeşim. Adamların arasına giriyor ve tabii ki Akif de araca göndermekte geç kalmıyor. Görüyorsunuz motor sesleri yeni yeni gelmeye başladı kayıtta. Bazen dediğim gibi kayıtlarda böyle dosyasal sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Bu da biraz bazen motor seslerinin gelmemesine neden oluyor. Uzaklarda bir hacker gördü ve güzel bir atışla onu da bitiriyor. Dördüncü killini çekti. Takımının şu ana kadar kill ve hasar yükünü sırtlamış görünüyor. Bu arada Akif'in şansına ilk kez böyle bir şey başıma geliyor. Kaydın ortalarına doğru ses gelmiyor, motor sesi gelmeye başladı. Çok ilginç gerçekten. Teşanrate'yi delemedi yandan. Artık bolt mermisine yavaştan geçiş yapıyor. 746 rolleyen güzel bir atış geldi ST'ye. Burada fırsat yakaladıkça 700-700 saplamaya devam ediyor.
Klasik BZ'lerdeki gibi dağılımı yüksek bir tank arkadaşlar. Çok ama BZ75 kadar rahatsız etmiyor. Onu net söyleyebilirim. BZ75'ten daha isabetli olduğunu düşünüyorum şahsen. Ve patlayıcısıyla TVP'ye 872'yi yapıştırıyor. Tekrardan turbosunu kullandı. Görüyorsunuz istediği an kapatabiliyor arkadaşlar. Teşenratte yan duruyor. Denedi ama delemedi. Alt plakayı görmeye çalıştı. Tabii ki Teşenratte'nin önü böyle dikildiği için merminin geliş açısı daha dik olduğu için delmeyi başardı arkadaşlar. Güzel nişan aldı ve 598 rolleyen bir atış yaptı ama biraz şanssız bir atış oldu. Düşük rolledi. Allah'tan artı eksiği tamamladı. Oyun 9-8. Ağır hattını temizledi. Yani tek başına neredeyse ağır hattını dümdüz etti diyebiliriz. Görüyorsunuz motor sesleri yine gitti. Yani kayıt gerçekten güzel bir kayıt olmasaydı yayınlamazdım. Mesela bir Avrupalı oyuncunun bu kaydını yayınlamam. Motor sesleri gelmiyor diye, ama Türk olunca arada böyle ufak tefek torpiller yapıyoruz arkadaşlar. TVP'yi de garaja gönderiyor. 5. killini çekti. Rakipte ağırlıklı olarak avcılar kaldı. Kendi takımında ise 3 tane ağır, 2 tane avcı, 1 tane de metleri var. Yanlış görmüyorsam. Buradan pozisyon arıyor, açılan olur mu diye. Bir kör atış denedi. Fakat spot yiyor, görüyorsunuz. Şöyle bir inceden turboya bastı. Nerede olduğunu anladı az çok. Avcı sağ tarafında gibi görünüyor.
Tekrardan bir bakıyor şöyle sol taraftan. Bu sefer spot yemedi. Şimdi kafası karıştı. Sağ tarafta olma ihtimali çok yüksek mantığa göre. Hirschköfer açılıyor. 650 rolleyen bir atış geldi ve Hirschköfer'i bitiriyorlar. 8500 hasar, 5 kile ulaştı. Şu ana kadar bile zaten bayağı sağlam bir maç çıkarttı. ASXX varmış burada. Burnunu dayadı. Dolar dolmaz da bitiriyor. 10.000 hasarı geçiyor. Toplamda 405 rem attı. 378 de vurdu. Bir de geçerken vurmuştu zaten. 6 kill 10.100 hasar. Gerçekten muazzam bir maç çıkmış. Hemen önünde grille açıldı. Onu da bitiriyor. 10.600 hasar oldu. 7. killini çekti. Bir tane de artı var. Ona da bir turbo yapıştırıyor. Dolumu biter bitmez onu da. Ufak bir teknik hata oldu. Olabilir. Sıkıntı yok. Onu da bitiriyor. 10.690 hasar, 8 kill görünüyor maç içinde. Ve gerçekten güzel bir maç çıkartmış. Tebrik ediyorum Akif'i. Maşallahı almış. Radley Walters yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları gelmiş. 10.691 hasar, 8 kill, 1687'de baz deneyim almış. 26 atışının 21 isabetli, 17'si doğrudan delmiş. Tebrik ediyorum gerçekten. Yani BZ 79 standartlarında çok çok kaliteli bir maç olmuş. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.